Herkese merhabalar. Baba Oğul Sohbetleri'nin dördüncüsüyle karşınızdayız. Bugün sizlerle neyden konuşacağız? Yaklaşık 2 ay önce Baba Oğul Sohbetleri'nin birincisini çekmiştik. Baba Oğul Sohbetleri'nin, pardon ya. <laughs> Baba Oğul Sohbetleri'nin birincisini çekmiştik. Baba Oğul Sohbetleri'nin birincisinde de yeni aldığımız kitaplardan bahsetmiştik. Şimdi bu kitapların büyük bir çoğunluğunu okuduk. Sizlere bu kitaplarla ilgili küçük birer inceleme yaparak karşınızdayız.
O zaman başlayalım.
Başlayalım.
Sherlock Holmes serisini Kerem sen okumadın.
Yani başka kitaplar okuduğum için yani bunlara daha sıra gelmedi.
Fırsat olmadı. Ben de bu seriden bir tane kitap okudum. Nasıl bir kitap diye merak etmiştim. Bu biliyorsunuz Sherlock Holmes bazı olayları çözmeye çalışıyor. Siz de bu olayları çözmeye çalışırken kendinizi buluyorsunuz. O açıdan biraz beyninizi kullanmanızı gerektiren, bilmece çözer gibi olan bir kitap. Onun için ortaokul, lisedeki herkese bu kitapları okumasını tavsiye ediyorum. Çünkü hayal gücünüzü de genişletiyor. Benim açımdan ben bir tanesini okudum, beğendim. Diğerlerini neden okumadım? Diğerlerini böyle yoğun, ağır kitaplardan sonra böyle çerez niyetine okumak için ayırdım.
Çerez niyetine.
Şimdi gelelim Kerem ve benim beraber okumuş olduğumuz kitaba, yani ayrı ayrı.
Daha doğrusu annem de okudu.
Evet.
O da
Momo kitabını biz tavsiye üzerine almıştık ve gerçekten tavsiye eden arkadaşlarıma, özellikle Doktor Mesut Bey'e çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir kitaptı. Sen beğendin mi Kerem?
çok beğendim yani. Zaten ayrı bir tane inceleme videosu da gelecek. Ben yaklaşık 2 hafta kadar önce bitirdim bu kitabı ama yani bir türlü ayrıntıdan dolayı kitap tanıtımını yapamadığım için daha henüz kitap tanıtımının orijinali bulunmamakta elimde. Yakında onu da paylaşacağım sizlerle.
Bu kitapta kimsesiz, üstünde eski püskü elbiseleri olan ama insanlara inanılmaz huzur veren Momo adlı bir kız çocuğu ve o kız çocuğunun duman adamlar mıydı?
Hı hı.
Duman adamlarla olan mücadelesi çok keyifli bir kitap. Verdiği çok ders var. 7'den 70'e herkesin okuması gereken, kütüphanesinde bulundurması gereken, hatta ortaokul ve lisede derslerde inceleye inceleye okutulması gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum. Muhakkak alın. Kardeşimin hikayesini ben zaten okumuştum. Bu kitabı eşim okudu. O çok beğendi. Zülfü Livaneli'nin çok yormayan, çok merak ettiren, heyecanlı güzel bir kitabı. Edebi yoğunluğu çok fazla yok. Bu da okuyucu için daha akıcı olmasına sebep oluyor. En azından biz okurken yorulmadan hemen bitirdik. Çok keyifliydi. Şimdi gelelim İlber Ortaylı'nın iki kitabına. Şimdi bu iki kitaptan birincisi Bir Ömür Nasıl Yaşanır? <clears throat> Zaten bu kitabı ben bekliyordum. Ve içerisinden ne çıktı? Şöyle söyleyeyim. İlber Hoca'nın hayatta nasıl başarılı olunur, hayat nasıl planlanır, neler yapılır şeklinde müthiş bir gaz verici bir kitap. Ama bazı yerlerde İlber Hoca'ya katılmadığım şeyler oldu. Çünkü İlber Hoca birazcık daha olayı çok elit ve kültür boyutu yüksek şeylerde yaşıyor. Örneğin Beethoven, Mozart dinliyor ama Türk kültüründen bahsederken bir Neşet Ertaş'tan, bir Barış Manço'dan çok bahsetmiyor. Birazcık daha farklı bir tabii algısı var. Ama herkese şundan dolayı tavsiye ediyorum. Kendi hayatınızda yapmak istediğiniz şeyleri bir an önce yapabilmek için ne kadar planlı olmamız gerektiğini, kendimizi nasıl yetiştirmemiz gerektiğini bu konuda güzel örnekler vererek kendi hayatından anlatıyor. Onun için bu kitabı da iyi ki almışım. Aldığımıza değdi. Gelelim Atatürk kitabına. Atatürk kitabını İlber Ortaylı o dönemin şartlarıyla beraber çok yönlü anlatıyor ve gerçekten o dönemi anlamak, Atatürk'ün yapmış olduğu, getirmiş olduğu yenilikleri, o fikir yapısını, Osmanlı'nın son zamanlarındaki durumunu anlamak için gerçekten güzel bir kitap. Şöyle söyleyeyim, yani tarihi gerçekten kaynaklarıyla okuyarak öğrenmek lazım. Bu kitapta bize bunu veriyor. <clears throat> Herkesin gerçekten okuması gereken bir kitap diye söylüyorum. Stefan Zweig'ın bu küçük romanı hikayesinde tutkulu bir aşk yaşayan, platonik bir aşk yaşayan bir kadından bahsediyor. Yani çerezlik niyetine okudum. Bu zamana kadar 7-8 tane Stefan Zweig eseri okudum. En az beğendiğim bu diyebilirim ama yine de karakterin psikolojisini güzel yansıtıyor. Okumak isteyenler okuyabilir. Zaten çok kısa. Bir yolculuk esnasında okunabilir. Gelelim Köpek Gibi Büyütülmüş Çocuğa. Bu kitap çocuk psikolojisinin, çocukların geçirmiş olduğu travmaların sebeplerinden bahsediyor. O zaman da bu kitabı öneri üzerine aldığımızı söylemiştim. Ve öneriyi yapanlara gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ebeveynlerin, çocuk sahibi olacakların ya da evlenmek üzere olanların, yani belki 18-20 yaşı üstündeki herkesin muhakkak okuması gereken bir kitap. Gerçekten sevginin ne kadar önemli olduğu, çocukların, bebeklerin nasıl sevgiyle yoğrulması gerektiğini çok iyi anlıyorsunuz. Vakit çok geç olmadan hepinizi okumaya davet ediyorum. Hikayesini arayan gelecek. Kitabın şu an yarısındayım. Hepsini bitirmedim. Ama gerçekten beklediğimi ilk yarısını bile fazlasıyla verdi. Özellikle korona sonrası değişen dünyadaki sosyolojik, ekonomik, politik birçok yapıyla ilgili çok güzel tespitler var. Gerçekten günümüzü, günceli, dünyayı anlamak isteyenler için güzel bir kitap. Şimdi biz bu kitapları Zaten bazılarını incelemesini Kerem yapacak Momo'yu. Yeni siparişler de verdik. Biz bir sonraki videomuzda yeni siparişlerimizle ilgili bilgi vereceğiz. Senin demek istediğin bir şey var mı Keremciğim?
Ben son olarak kardeşimin hikayesi kitabı ile ilgili şunu demek istiyorum. Yazarı Livaneli aynı zamanda Zülfü Livaneli'nin yazmış olduğu bir tane kitabın da incelemesini yaptık. Onu da evet, Son Adanın Çocuklarını, onu da kanalımızdan bakabilirsiniz.
Son Adanın Çocukları. Onu. Görüşmek üzere, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.